Şu anda Bursa'da araştırmalarımız, röportajlarımız, tanıtım programlarımız devam ediyor. Tabii biz Kars, Ardahan, Iğdır, Artvin, Ağrı illerinde tanıtmak için Serhat'ın Sesi televizyonunu kurduk. Şu anda da e, Artvin'in çok değerli bir siması yanımızda. beş yıl e, burada e, Artvinler Vakfı Başkanlığı'nı yapmış ve yılda yüz elli öğrenciye burs vermiş. E, Sayın e, Güngör Şahin'le birlikteyiz. Şimdi öncelikle Güngör Şahin'i tanıyalım efendim.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Mustafa Bey, Bursa'mıza hoş geldiniz. Kurduğunuz Serhat'ın Sesi televizyonu öncelikle hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Çok iyi bir e, mesleğiniz zaten icabı çok iyi bir şeye adım atmışsınız. Burada da başarılı olacağınıza inanıyorum. E, her e, yönden de size teşekkür ediyorum. Ben bin dokuz yüz altmış üç Artvin doğumluyum. İlk orta öğretimi Artvin'de bitirdim. Daha sonra üniversiteyi bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Bursa'ya yerleştim. Bursa'ya yerleştikten sonra e, üniversitede göreve başladım. Göreve başlamam nedeniyle Bursa'da yoğun bir şekilde Artvinliler yaşamaktadır. Bu Artvinlilerle beraber birlikte iç içe efendim sorunlarla ilgilenmek için kurulan ilk önce dernek başkanlığına geldim. Dernek başkanlığında kültürümüzü yaşatmak için birçok e, hemşeri derneklere beraber irtibata geçerek e, yoğun bir e, çalışma neticesinde Bursa'da bir diğer hemşeri derneklere bir mozaik oluşturduk. Bunun içinde tabii Kars Ardahan da var. Aynı zamanda Ardahanlılar bize yabancı değildir, hemşerimiz sayılırlar Kars Ardahan'a.
He. Sınırsınız da.
Tabii tabii.
Ardahan Artvin'e sınır.
Daha sonra iki tane spor kulübü başkanlığı yaptım. Bu Artvin'de değil tabii spor kulüpleri. Birisi Çirişhane Santral Spor, bir de Yeni Karaman Spor Kulübü Başkanlığı. Burada da gençlerimize spor yaptırdık. Ve aynı zamanda üniversitedeki görevimize devam ediyorduk. Daha sonra üniversitede şef, müdürlük gibi yükselerek belirli görevlere geldik. Üniversitede en son Döner Sermaye İşletme Müdürlüğü yaptık. Döner Sermaye İşletme Müdürlüğü'nde yaklaşık beş bin kişi civarında eleman çalışıyordu. Burada iki bin civarında da taşeron işçisi çalışıyordu. Bu arada tabii referans olarak yüzlerce kişiyi işe aldık orada. Aldıktan sonra bunları da tabii bir yandan ekmek sahibi yaptık. Daha sonra sivil toplum örgütlerinde devamlı şey görevlerimiz devam etti. Tabii düşündük daha geniş bir çerçevede e, Geniş bir çerçevede insanlara hizmet etmemiz gerekiyordu. Bursa'da yaşayan yedi yüz bin Artvinli'ye hitap eden bir vakıf vardı. Bu vakfın başkanlığını bir türlü birilerinden alamıyordular. Ben çıktım bu vakfın başkanlığına aday oldum. Aday olduktan sonra vakfın başkanlığı o senesi kazandım. iki bin dokuz yılında. Daha sonra vakıf tabii bu arada kiradaydı. Kirada olunca vakfa güzel bir genel merkez şeklinde bir yer aldım. Aldıktan sonra ne yapabilirim diye düşündüm tabii. Eğitim bursu vermek istedim. Vakfın hiçbir yerden gelir almadan, kimseden bağış almadan. Vakfa bir tane bin dokuz yüz doksan dokuz yılında efendim Büyükşehir'den kiralık Sayın Erdoğan Bilenser'in verdiği bir bahçe vardı. Bu bahçe her yıl zarar ediyordu. Bu bahçeye ne yapabiliriz diye kâra geçirdik biz. Buradan gel- elde ettiğimiz gelirlerle yaklaşık yüz elli öğrenciye her yıl burs veriyoruz. Müracaat ne kadar oluyor derseniz iki bin kişi oluyor. Bunu yaparken de ne yaptım biliyor musunuz? Sadece Artvinlilere değil, bütün ülkemizin her tarafında, Muşlusuna, Tuncelilisine, işte efendim e, Trakyalısına, işte efendim Konyalısına, her tarafa açtım bunu. Her taraftan öğrencilere burs vermeye başladım. Çünkü ismi her ne kadar da Artvinliler Vakfı olsa bile bizim bir ilkemiz vardı. Sosyal demokrat bir adamdı. İşte bu tek taraflı davranmamız gerekiyordu. Her tarafa dar gelirli insanları açarak bugün bizim okuttuğumuz öğrenciler belki de devletin belirli kademelerinde, efendim e, sanayide, işte efendim başka yerlerde belki de yöneticilik yapıyorlar ve bize de uğruyorlar, teşekkür ediyorlar. Bu benim için çok onur verici bir durumdu. Bu arada tabii birçok insana da iş bulmasında referans olduk. Düşünebiliyor musun? Gece saat ikide beni arıyor insanlar. Aradığı zaman diyorlar ki işte efendim başkanım çocuklarımızın ekmeği yok. Saat ikide kalkıp çocuklara ekmek götürdüğümü biliyorum. Sivil toplum örgütlerinde bu şekilde emek verdik.
Şu anda ha.
Bugün de bugüne geldiğimizde e, görevim olmasına rağmen, daha bir görevim olmasına rağmen bu dönemde milletvekili aday adayı olduğum için etik olarak vakıftan istifa ettim.
Aa, öyle mi? Hayırlı olsun. Hangi partiden girdiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday aday oldum.
Bursa'da.
Tabii otuz Kasım'dan bu yana da sürekli çalışıyorum. Bu sosyal medyada da bellidir. Bursa'da kime sorarsa sorsunlar en çok ben çalışıyorum. Çünkü ben ön seçime dönük çalışmıyorum. Ben bir görevi aldığım zaman o görevi başarılı yapmak için elimden geleni yaparım.
Biraz çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Yani Kasım, Aralık, Ocak üç aydır herhalde.
Şimdi çalışmalarımız üç aydır benim bir kere her şeyden önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün örgütlerini ziyaret ettim.
İlçelerini, on yedi ilçesi var. Üçü merkez ilçesi olmak üzere toplam on yedi ilçesi var. Bütün ilçe başkanlarını, ilçe yönetimini, örgütlerini hepsini ziyaret ettim. Daha sonra döndüm birçok sivil toplum örgütünü ziyaret ettim. Daha sonra döndüm köyleri ziyaret ediyorum. Düşünebiliyor musun? Sanki yarın seçim olacakmış gibi Cumhuriyet Halk Partisi için, efendim benim aday adaylığım için, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katkı sunmak için, halbuki belirli bir tabandan geliyorum ben. O tabanda zaten bana taban ısrar ettiği için aday oldum. Sizin milletvekili adayı olmanız lazım. Bizim milletvekilliğinde Ankara'da temsil etmeniz lazım. Bugüne kadar yaptıklarınız bize güven veriyor. Onun için aday olmanız gerekiyor dedim ve çıktım. Tabanın baskısıyla ben aday oldum. Ama aday oldum ama ondan sonra bana iş düştüğü için dediğim gibi köyler dahil yarın seçim olacakmış gibi halkı ziyaret ediyorum. Bursa'da çalmadığım kapı, gitmediğim köy, gitmediğim mahalle şu güne kadar kalmadı. on bin kilometre yol yaptım. Bundan sonra da çalışacağım.
Peki bazen e, çok çalışana biliyorsun şey vermezler, adaylık vermezler.
Evet.
Diyelim seçilebilir bir listede yer, yerin olmasa partiye küser misin?
Evet.
Yoksa devam eder misin çalışmaya?
Şimdi bir kere her şeyden önce ben Aristo dışarıdan gelen bir adam değilim. Yani başka partilerde bulunup Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş bir adam değilim. Ben atadan dededen kalma ailece o kültürden gelen bir insanım. Ben her ne kadar da devlet dairesinde çalışsam, kime sorarsanız sorun, sivil toplum örgütlerinden Cumhuriyet Halk Partisi veya solcu bir e, kişi olduğumu bilirler. Ancak bu süreçte e, sosyal kurumlarda bütün partilerden insanlar olduğu için biz o zaman çok parti ayrımı yapmıyorduk hizmet verirken. Ama bu saatten sonra ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Böyle devam edeceğim. Bu performansımı elimden geldiğince yansıtacağım. Ama şuna, şunu bir kere şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi bir insan kendine oy vermesi veya insanların denenmiş olarak birisine güvenmesi başkadır. Bir başkasına referans olması yüzde elli daha düşürür diye düşünüyorum yani.
Tabii tabii. Tabii. Peki diyelim ki seçilebilir bir listede yer alamadınız.
Evet.
Partiye küser misiniz? Yoksa çalışır mısınız?
Kü küsmem, şöyle küsmem. Şimdi her şeyden önce bu partide belki benim doğru gördüğüm başkaları için yanlış olabilir. Ama doğru gördüklerimi her zaman parti içinde anlatırım. Belki benim doğru gördüklerim doğrudur, diğer karşı taraf yanlış görüyordur diye. Bu doğruyu bulabilmek için parti içinde kavga etmeden, gürültü etmeden uzlaşı kültürü içerisinde doğruları bulmak lazım. Çünkü biz Sosyal Demokrat Partiyiz.
Haziran'a kadar kaç kişinin elini sıkacaksınız? Yani hedefiniz ne?
Ben sivil toplum örgütlerinden geliyorum. Bugüne kadar bana göre bir kere bir milyon kişinin elini sıkmışımdır.
Benim birebir tanıdığım belki yüz bin kişidir. Ancak beni tanıyan bir milyon kişidir.
Yok, seçim sürecini anlatıyorum.
Seçim sürecinde dediğim gibi bugüne kadar bir milyon kişinin elini sıkmışımdır. Ben bundan sonra da yine de bu kadar el sıkacağımı düşünüyorum.
Ha, ben bir milyon, yani bu üç ay içerisinde bir milyon insan elini sıktınız diyor.
Evet.
Bundan sonra da diyorsun Bursa'da yaşayan üç milyon insan.
Tabii tekrar üzerinden tekrar geçeceğimi düşünüyorum. Bu aynı kişilerin zaten Bursa üç milyon bir nüfus. Şimdi üç milyon da elini sıkacağım derseniz biraz fazla yüksek perdeden atmış olursun.
Şimdi şöyle, yani biz e, televizyon olarak siyaset yapmayacağız. Herkes kendi görüş, e, siyasi görüşünü gelip konuşacak, tartışacak.
Evet.
Peki Artvin'den biraz bahsedelim. Artvin'de ne var ne yok? Yatırım var mı yok mu?
Şimdi
Diyelim ki seçildin, milletvekili oldun diyelim yani.
evet.
Yani şu andaki Artvin'in durumu nasıl? Barajlar var, H E S'ler var.
Şimdi ben Bursa'da dediğim gibi sivil toplum örgütlerinde hizmet ederken gücüm oranla ancak Bursa'daki hemşehrilerime hizmet edebildim. Ama ben nasip olursa Ankara'da mecliste olduğum zaman bir kere Artvin Belediyesi'ni ben geri alırım. A K P'den geri alırım.
Hmm. Birinci hedefi ne o?
Neden?
<laughs>
Neden geri alırım? Çalışarak alırım. Çalışmadan hiç kimseye bir şey vermezler. Çalışacaksınız, çalışacaksınız, çalışacaksınız. Kolektif çalışacaksınız ama. Bireysel değil, kolektif çalışacaksınız. Doğru şeyleri yapacaksınız. Vatandaş size güvenecek. Güveniniz olduğu sürece bu halk size oy verir. Ama siyaset tüccarlığı, ama kapalı kapılar ardında, kapalı kapılar ardında siyaset. Ayak oyunları yaptığın zaman bu halk size güvenmez, oy da vermez. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmaması için bir neden yok yani. Yeter ki insanlar kolektif barışık içinde çalışsınlar, hedefe ulaşsınlar, hedef belirlesinler. Ben olayım, küçük olsun benim olsun derseler bu iş olmaz.
Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Son olarak şunu söylüyorum. Bir kere her şeyden önce bizi tanıyan, bizi seven, bize destek veren bugüne kadar hepsine teşekkür ediyorum. Biz onların yüzünü hiçbir zaman hiçbir bulunduğumuz yerde kara çıkarmayacağız. Her zaman bizim nasıl yüzümüz bir kağıt gibi aksa onların yüzünü de ak edeceğiz. Verdikleri güveni de boşa çıkarmayacağız. Yeter ki onlar bize desteğini esirgemesinler. Sağlığımız yerinde olsun. Hiç sorun olmayacaktır.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.